Masaüstü kitiyle seyyar yazar kasa Move 5000F masaüstü yazar kasa POS'a nasıl dönüşür? Move 5000F masaüstü kiti montajı nasıl yapılır? Move 5000F'in arkasında yer alan kırmızı lastiği bir tornavida yardımıyla çıkartınız. İletişim ve şarj ünitesinin alt kapağını çıkartınız. Pinpad kutusundan çıkan kabloyu masaüstü sabitleme aparatının yanındaki kablo yuvasına kablonun yönü doğru olacak şekilde geçiriniz. Sabitleme aparatının kancaya benzer kısımlarını iletişim ve şarj ünitesinin dişlerine geçirdikten sonra cihazın sağ ve sol tarafındaki deliklere aparatı takınız. Kancaya benzer kısımların tam oturduğundan emin olunuz. USB girişinin hassasiyeti sebebiyle herhangi bir teknik aksaklık yaşamamak adına kablonun sabitleme aparatıyla sabitlenerek takılması büyük önem taşımaktadır. Kablonun diğer USB ucunu pinpad'in arka tarafında yer alan USB girişine takınız. Kablo girişinin üstünde yer alan güvenlik sürgüsünü kapatınız. Herhangi bir durumda masaüstü sabitleme aparatını sökmeniz gerekirse, aparatın sağ ve solunda yer alan boşluklardan bir tornavida yardımıyla yavaşça çekerek çıkarmanız gerekmektedir. Bilgisayar bağlantı sistemlerinde iletişim problemi yaşamamak adına yazar kasanızın masaüstü sabitlemesinin yapılması önerilmektedir.